Ama bugün çok farklı bir tercihle baş başa kalmıştım. Onun daha da büyüyüp gelişmesi için ondan vazgeçmek. Bir zamanlar onu büyütmek için verdiğim sevgiyi şimdi onun daha güçlü, kuvvetli olması için vermem gerekiyordu. Ondan vazgeçmem. Bir çırpıda söylenen ama yudum yudum içilen bir cümle bu. Vazgeçmek. Tıpkı acı gibi. Sevmek bazen de vazgeçmekti zaten. Ama vazgeçtiğin sevdiğin değil, kendindir aslında. Onun iyiliği için özlemlerini içinin en derinlerine gömüp orada beslemektir. Onu artık göremesem de görünmez yerlerinde sevgini büyütüp onun böyle daha iyi olduğunu düşünüp bundan mutlu olmandır.
Ay doğdu batmadı mı oy, humar göz yatmadı mı? Ay doğdu batmadı mı oy, humar göz yatmadı mı? Seni yaratan Allah oy, beni yaratmadı mı? Beni yaratmadı.